Münakaşa olan yerde huzur ve başarı olmaz. Münakaşa, kendisinin akıl, fazilet ve ilimde üstünlüğünü ispata çalışmaktır. Münakaşa, karşıdaki insana sen bilmezsin, ben bilirim demektir. Bu ise kendisini karşısındakinden üstün görmektir ve kibirdir. Cahillikle suçlanan herkes az veya çok kızar. Onun için münakaşa dostlar arasındaki sevgiyi giderir. Onun yerini öfke ve kin alır. Münakaşa dostların azalmasına, hasımların çoğalmasına sebep olur. Öfkenin, münakaşanın ve inadın halledeceği hiçbir şey yoktur. Her şeyi itiraz eden ve münakaşayı huy edinen kimsenin kendisi de çevresi de huzursuz olur. Sert ve kavgacı olmak, münakaşayı huy edinmek mürüvvete uygun değildir. İyi bir Müslüman münakaşa etmez. Herkesle iyi geçinir, Allah'tan korkar. Sabreder, affeder. Her geçimsizlikte, her sıkıntıda hep kendini haklı bulmak yerine gerçekten hatalı ise hatasını kabul eder ve özür diler. Bir kalbi incitmekten korkar. Malik bin Enes Hazretleri, tartışmak kalpleri katılaştırır, kin ve nefret doğurur. buyurdu. İmamı Gazali Hazretleri, ancak şöhret için uğraşan tartışmayı sever. Şöhret ise afettir. buyurdu. Evliyadan bizzat, bir kimsenin Allahü Teala'nın sevdiği bir kulu olduğu, tatlı dili, güzel ahlakı, güler yüzü, cömertliği, münakaşa etmemesi, özürleri kabul etmesi ve herkese merhamet etmesi ile anlaşılır. Buyurmuştur, münakaşa, dostun dostluğunu azaltır, düşmanın düşmanlığını artırır. Kötü ile münakaşa etme, seni üzer. Halim ile münakaşa etme, sana küser. Demişlerdir. Haklı olduğu halde tartışmayı terk etmek, haksız olduğu halde tartışmayı terk etmekten daha zordur. Bu bakımdan haklı olduğu halde münakaşayı terk etmek daha çok sevaptır, hadisi şeriflerde buyuruldu ki, münakaşa etmeyen, kimseyi incitmeyen kimse cennete girer. Tirmizi, haklı iken, münakaşayı terk edene, cennetin ortasında bir köşk verilir. Taberani, alim ve evliya bir zatın nasihati şöyledir. Allahü Teala'yı unutma. Yumuşak, saygılı ve edepli ol. Münakaşa etme. Dostla da düşmanla da iyi geçin. Mütevazı ol. Sevilen insan ol. Kimseyi kendine düşman yapma. Kimsenin kalbini kırma. Emri meruf yaparken dahi incitme. Büyüklerimiz hiç kimsenin yüzüne karşı hatasını söylememişler. Karşıdaki kırılmasın diye ortaya söylemişler, misallerle anlatmışlar. Sıkıntılı neticeler meydana gelmesin diye her şeyi birdenbire doğrultmaya, düzeltmeye kalkmamışlar. Sabır ile hareket etmişler. Kimsenin canını yakma, kızarak, suçlayarak, hakaret ederek, kibirli ve kendini beğenerek konuşma. Dua al, beddua alma. Gönül yap, gönül yıkma. 3-5 günlük ömrünü böyle geçir. 14 Mart 2021 Türkiye Gazetesi Bizim Sayfa Salim Köklü